İngilizce kalem sözcüğünün kökeni olan Latince Pencillus hangi anlama gelmektedir? A. Siyah leke. B. Küçük kuyruk. C. Tatlı meyve.
Güzel bir etimoloji sorusu geldi.
Evet, çok güzel bir soru bu.
Gerçekten güzel bir soru geldi. Silius. Mantık yürütmeye çalışayım ben. Genelde bu tarz etimoloji sorularını hep böyle mantık yürütüp böyle çok garip şeylerden <laughs> falan şeyler bulduğum oluyordu. Burada da deneyeyim onu. Pen. Silius. Bence iki kelimenin ayrımı burada. Silius bir kelime, pen bir kelime olarak düşünüyorum. İkisinin farklı kelime olduğunu düşünüyorum burada. Yani nedense sanki Silius küçültme eki gibi geliyor bana. Yani hani ufaltma gibi daha çok böyle. Şey çok mantıklı geliyor şu an bana B şıkkı mesela bu yüzden. Pene kuyruk desek Silius'u da küçük küçültme edatı gibi bir şey kullanabiliriz ama tamamen yanılıyor da olabilirim. Tatlı meyve. Çok meyve. Tatlı. Ve kalem. Gerçi bunlarla var. Bir alakası var. A ile alakası varmış. Şu an fark ettim. Kalem sözcüğünün.
Neymiş? Neymiş o alaka? Biz de öğrenelim.
<laughs> Kalem karaladığı yerde siyah bir leke bırakabilir. Yani kalemle siyah bir leke yaratabiliriz. O yüzden onun bir alakası var şu an fark ettim. O zaman tatlı meyveyi buradan çıkartıyorum. A ya da B olduğunu düşünüyorum bunun. Daha da mantıklı bir şey yakalayamadım. Ben C şıkkını burada eleyeceğim kendi kafamdan. Ve ben hocama danışacağım.
Tamam, hocamıza muhakkak danışalım. Sorun bakalım ne diyeceksiniz?
Hocam <laughs> hedefimin son sorusuna geldim. Sizden yardım istiyorum. Akıl yürütmeye çalıştım ama çok sağlıklı çıkarımlar yaptığımı bilmiyorum.
Evet, tabii ki biz kalem deyince kurşun kalemi, dolma kalemi ya da boya kalemlerini bugün düşünüyoruz ama kalemin çok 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 eski bir tarihi var. Belki eski filmlerde ya da eski gravürlerde falan görmüşsünüzdür. Tavuk teleyi de zaman zaman kalem olarak kullanılır ya da uzun yıllar kullanılmıştır ya da bir kuş teleyi kullanılmıştır. Belki bir ara fırçamsı ya da küçük fırça türü şeyler de kullanılmış da olabilir. Buradan düşünün, kalemin ilk halinden düşünün. Dolayısıyla ben A şıkkını sizin için eliyorum.
Tamamdır hocam. Çok, çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olun.
Hocam bizi orta çağa götürdü.
<laughs> Ve çok güzel bir ipucu verdi bence bu arada.
Tabii ki.
Çok güzel bir ipucuydu bu.
Yani neredeyse cevabı söyledi.
Gerçekten. Evet, neredeyse cevabı söyledi.
<laughs>
Yürütüm mantığına doğru olduğunu fark ettim bu arada. İlk başta söylediğim o küçültme ekinin. Tamam, ben cevap vermek istiyorum. Çok teşekkür ederim hocama da buradan tekrardan.
Alalım cevabı.
B, küçük kuyruk.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.